Herkese merhabalar. Neredeyim? Tosya Dipsiz Göl'deyim. Arkadaşlar, Tosya Dipsizgöl 3,5 yıl sonra kapılarını misafirlerine açtı. İstanbul Samsun Karayolu'na 9 km uzaklıkta bulunan Tosya şehir merkezine 25 km, Kastamonu il merkezine de 95 km uzaklıkta bulunan Tosya Dipsizgöl aynı anda 1500 kişiyi ağırlayabilecek günübirlik piknik alanına sahip. Ayrıca 500 kişilik düğün, nişan, sünnet gibi organizasyonlarınızı gerçekleştirebileceğiniz güzel alanları mevcut. Karavan ve kamp severlerin en uğrak noktası olacak olan Tosya Dipsizgöl, güvenlik ve koruma seviyesinin en üst düzeyde olması sebebiyle misafirlerine huzurlu ve güvenli bir tatil imkanı sunuyor. Bugün edindiğim tecrübelerimi hemen size aktaracak olursam lezzet bakımından tam puan veriyorum. Kafa dinleme, huzur, güven bakımından da tam puan veriyorum buraya. Fiyat politikasını da değerlendirecek olursak yine tam puan veriyorum. İçeceklerin kalitesine de yine tam puan veriyorum. Dipsiz Göl'e bence muhakkak uğramalısınız arkadaşlar.